Paralı kankim abone oldu.
Metin abi gelmiş. Teşekkürler Metin abi. 20 kişiye aylık abonelik hediye etmiş. İyi ki varsın abi. Şimdi çok güzel bir video var. Oğlum cringe TikTok'ta atabiliriz aslında. Gireceğiz. Uno'da gireceğiz. Alt F4'te kanser olacağız. Evet merak etmeyin. Hepsini ne istiyorsanız indirdim. Ne istiyorsanız indirdim.
Oo, sen Alt F4'te Berk yarın sen bir
Alt F4'ü daha tuşuna dokunmadım. Madem bu kadar istediğiniz oynamamı oynayacağım. İlk önce bir cringe TikTok atalım.
klavye mouse götürsene Ataberk abi.
Hadi. Tarkan bu iş sende Tarkan.
Ya da istiyorsan cringe TikTok izlemeyelim amına koyayım. Oğlum bana bir video söyleyin.
Abi o Amerika videosu izlenebilir.
Kısaymış da 11 dakika.
Evet.
İyi ve kötü yönleri.
İyi ve kötü yönleri. Çok böyle düzgün bir şekilde açıklıyor bence.
Tamam.
Güzel.
Bunu başka bir TikTok'u başka bir yayına aktarıyorum o zaman. Ekran verdik ya amına koyayım. İzleyelim bak. Ben bu adamı çok seviyorum zaten ya. Engin Deniz mi bu?
Evet abi.
Güzel videolu.
Ladies and gentlemen, welcome aboard British Airways Flight 707 bound for Prague. Today's flight time will be about 3 hours 20 minutes following takeoff. The captain of the flight is Chris Martin.
Amerika.
Oğlum Amerika'da yaşamanın ne gibi kötü yönü olabilir ya?
Bre amına koyayım yavaş be.
Sorun üzerinde çalışıyoruz.
Öyle
Yaşanan aksaklık için özür dileriz. Metin abi çok teşekkür ederim Ninja Jin'in için. Abi sorun yaklaşık bir aydır var. Ve biz bir aydır gerçekten sürekli yazıyoruz. Seninle kontak kurmaya çalışıyorum. Şu anda SS'leri falan attık. Sorun değil. Burası yeni bir oluşum. Hata yapa yapa öğreneceğiz. Ama yani hasar yedik biraz. Sizler de takip ediyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Bizim Discord'da sana da attım zaten WhatsApp'tan gördüysen eğer. İnsanlar izleyemiyor yayınları. Yani sürekli donuyor, çıkıyor. Bir aydır biz bununla mücadele ediyoruz. Mesela ben donate ekranı bende gidiyor abi. Ben atılan donate'leri dahi okuyamamaya ekibime okutmaya başladım. Umarım çözülür. Biz burada çok mutluyuz. Burayı da çok seviyoruz. Dilop, Dilop. Evet, evet Dilop. Biz burayı çok seviyoruz. Başka hiçbir yere de gitmeyeceğiz. Ama bir an önce çözülmesi hepimiz için iyi olan olur diye düşünüyorum abicim. Seni de çok seviyorum.
bir yer ki en güzel hayallerinizi de en kötü kabuslarınızı da gerçeğe dönüştürebilir.
Yazın lan sorunlarınızı Metin abi burada amına koyayım. Herkes iPhone'da yaşadığı sorunları evet. <laughs> Yazın amına koyayım. Şu an bütün sorunlarınız gözükecek.
Peki orada hayat nasıl? Bize göre artı ve eksileri neler mi? Hazırlanın o zaman. Başlıyoruz.
325 milyon nüfusuyla dünyanın en
Abi Amerika'nın şu an biz dışarıdan bir gözle baktığımız için bir kötülüğü gözükmüyor gibi ama
Adam, adam.
Vardır illaki ya.
muhakkak bakalım neler var. Rüya mıymış gerçek miymiş? İzleyeceğiz, beraber öğreneceğiz. Kısa bir video zaten. Emrullah Metin abi bile sorunlarımızı çözemez. Allah Metin abi istesin var ya bir gecede pırıl pırıl yapar burayı.
kalabalık 3. ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri 50 eyaletten oluşuyor ve her
Lan iplere donuyor demeyin amına koyayım. Donuyor, internetinden donuyordur. Şimdi DLive'a bok atma onun için. Özellikle iOS'tan izleyenler girmiyor, siteye girmiyor.
biri
Adam, adam.
Selamünaleyküm abi, iyi yayınlar, ninja atamadım. Sorry story için de taşak demiş. Sana da taşak Berat.
birbirinden ayrı kültürel ve sosyal yapıya sahip. En kolay şeylerden biri ise ehliyet sahibi
Abi şu arabalar var ya, yemin ederim yani işte Türkiye'de anası sikilir bunların ya abi, böyle ben bayılıyorum mesela bak bunlardan işte Türkiye mantığı bak ben bunlardan bir tane alayım tamam mı? Bizim milletimiz amına koyayım külüstüre biniyorsun der.
Adam, adam.
Bu kadar şık, bu kadar baksana abi şu arabanın klaslığı. Aa amına koydum. Furkan Kök'ten baktılar seni engelleyemeyecekler. Oğlum manyak mısın? DLive beni niye engellemeye çalışsın Furkan?
<laughs>
Ben ne kadar büyürsem DLive için o kadar iyi bir şey amına koyayım. Kafayı mı yedin lan?
Birlikte büyüyoruz ne güzel işte daha ne istiyorsun?
Oğlum ben burada 30 bin izlenirsem bu DLive'a da yarar amına koyayım.
olmak. Eğer 16 yaşındaysanız başvurunuzu yapıp 2 saat içinde ehliyetinizi alabilirsiniz.
Şimdi 18 yaşından burada alabiliyorsunuz. 16 yaşında olanlar bu Türkiye'de baş alıyor. Burada alabiliyormuşsunuz bak ama burada stajyer ehliyet muhabbeti var galiba burada.
Bu nedenle liselerin çoğunda
Abi bir de 2 saat içerisinde alıyormuşsun ehliyetini.
Ehliyetin 2 saatinin amına koyayım Kürşat şuraya bak.
otopark bile var.
Aa.
Abi işte burada mesela amına koyayım bizim alım gücümüzde bizim paramızla Opel alabiliyorsun. Onların alım gücü, onların parası, onların bunları alıyorlar işte ya.
Ondan da bahsediyor abi. Hiç şey yapma.
Amına koyayım ben burada gidiyorum benim arabam 2006 model amına koyayım.
Ondan da bahsediyor.
Yani benim mesela X bir fiyat diyelim. Benim Türkiye'deki paramla satın aldığım arabam Amerika'dakiyle Lamborghini alırım, Porsche alırım amına koyayım.
Ve araba fiyatları da çok düşük. Örneğin Türkiye'de 1 milyon liraya alabileceğiniz bir aracı
Mesela burada Türkiye'de 1 milyon liraya bu Cadillac 2016. Burada 38 bin euro geldi. Yani 38 bin, 45 bin dolarmış. 46 bin dolar de 46 milyar gibi düşün. Kendimi sikeceğim işte bu bana çok koyuyor. Evde 6200 motor. Götüme sokarım ben bu arabayı ya.
orada 30-40 bin
Oğlum 38 bin de arabada ya.
dolara rahatlıkla bulabilirsiniz. Zaten benzin de o kadar ucuz ki ülke genelindeki ortalama fiyatı Mayıs 2019 itibariyle 70 sent. Yani 1
Türkiye'de 7.30 lak diye böyle bir sokuyor abi. <laughs> Kal bir arabayı benim arabada ha benim arabayı doldurma 450 lira benim arabaya doluyor depo. Daha dip gaz hiç basmadım amına koyayım yakmasın diye. Araba gerçekte kaç yakıyor bilmiyorum yani. Rampa aşağı salıyorum genelde.
1 dolar bile
2000 motor var abi benim arabada. 160 beygir.
değil. Peki Türkiye'deki maganda kurşunlarından ve silah kullanımından bıktınız mı? O zaman bir de Amerika'yı görün. Her türlü silahı satın almanın çok kolay olmasından dolayı tam 270 milyon sivil silahın
Aa M4 amına koyayım. Ne alakası var ya? Tamam.
Abi.
ülkede dolaştığı düşünülüyor. Her yıl binlerce kişi kaza kurşunlarıyla ölüyor.
Avg yok mu? Moruk moruk Negev'e bak moruk Negev'e bak. Amına koyayım. Deagle yok mu reis? M4. A31. MP5 var. Bu A1S. Bu A1S, bu direkt M4.
A4, M4 A4 aynen.
Evet evet.
Kısa zaman öncesine kadar silahların kayıt ettirilme zorunluluğu
Uzi falan var.
AK de var.
bile yoktu.
Oto bu. Oto moruk bu.
Bu yasa yeni uygulanmaya başladı. Birçok kuruluş sivil silahlanmayı önlemek için mücadele verse de henüz sonuç alınabilmiş değil. Gittiğiniz bir evde keskin
A benim anne AUG ne?
Ha AUK.
Ananı sikeyim AUG chat. AUG'u verin adamın amına koyarım. AUG burada. Evet. AUG burada. Bu da şey galiba SG. Şu.
nişancı silahları ya da ağır makineli tüfekler görürseniz şaşırmayın.
Oğlum AUG aynısı ya.
Amerika'da yaşamış olan Türklerin genel yargısına göre eğer girişken değilseniz, yeni ortamlara adapte olamıyorsanız, kalifiye yetenekleriniz yoksa burada ayakta kalamazsınız. Fırsatları yeteneklerinizle birleştirip
Demek ki ben gitsem amına koyacağım oranı chat. Girişkenlik dedi.
değerlendirmek sizin elinizde. Yoksa geri dönüp orası şöyle kötü, böyle fena diyenlerden olabilirsiniz. Çünkü gökten dolar yağmıyor. Ama işinizde iyiyseniz tatmin olacağınız kazançları ve şansları fazlasıyla elde edebilirsiniz.
Ben işimdeyim şimdi usta. Mesela oraya gitsem, Amerika'ya gitsem ben dolarla kazansam orada yayın Amerika'dan size yayın. Ananı sikeyim. Ben niye Türkiye'de yaşıyorum lan şu an? Oğlum bir dakika lan. Moruk ben Amerika'ya gitsem siz beni yine izle, sonuçta beni izleyeceğiniz.
Evet.
Vay amına koyayım.
Aynı zamanda kesinlikle ırkçılıkla karşılaşmayacağınıza da emin olun. Amerika'daki Türkler bunu özel olarak belirtiyor. Herkesle eşit haklara sahipsiniz. Ülkedeki birçok eyalette eğer bir cinsel suçluysanız
Abi bu biraz yalan geldi bana.
Amerika'da Türklere iyi davranılıyor ya. Bizim arkadaşlar orada.
Yok, ırkçılık konusu şey.
Türklere karşı ırkçılık diyor. Diğer türlü var canım.
He, anladım abi.
taşındığınız mahalledeki herkese bunu bildirmeniz gerek.
Tamam.
Ya da görevliler tarafından sizin cinsel suçlu olduğunuz ve dikkat edilmeniz gerektiği yönünde bölge halkına uyarı yapılıyor.
He.
Amerika'ya okumak için gittiyseniz kesinlikle yüklü bir burs almanız çok önemli.
Çok iyi abi.
Çünkü yüksek öğrenim paralı ve yüklü miktarda ödeme yapılması gerekiyor. Ancak bu paralar eğitime dönüş yaptığı için üniversiteler hem çok iyi hem de yurtlar otel kalitesinde.
Yurtlar otel kalitesinde.
Bakayım yurtlara.
Amerikalıların dolar üzerinden kazandığını
Göstersin yurtlara amına koyayım. Benim kardeşlerimi KYK yurtlarında okutuyorlar. Aman kurban olurum.
da hesaba katarsak hayat orada size Türkiye'dekinden %50 daha ucuz gelecektir. Örneğin kemiksiz kırmızı etin kilosu ülke ortalamasında
Abi şu çok acımasız ya. Abi kırmızı et 5 dolar 5 lira gibi düşün ya. Bu çok acımasız anasını sikeyim.
Bu gerçekten üzücü ya.
Vallahi bu ya bu çok acımasız ya. Abi burada 70 lira amına koyayım ya.
11 dolar, kıyma ise 5 dolar civarında. Bu sayede Amerikalılar Avrupalılarla beraber dünyada en çok et tüketen topluluklardan biri. Bir Amerikalının yılda 125 kilo kırmızı et tükettiği düşünülüyor.
Aynen moruk yalan, Türkiye ekonomisi uçuyoruz amına koyayım.
Mükemmeliz, ne anlatıyorsun ya?
Akşam viski partisi var. Amına koyayım açlıktan belamız sikildi. Sen deli misin ya?
Aynı zamanda inanılmaz
Aynen moruk, onların doları varsa bizim Allah'ımız var. Aynen aynen yapıştır bravo.
bir çeşitlilik de var. Market reyonlarında aynı ürünün onlarca türü olduğunu görüp hangisini alacağınızda zorlanabilirsiniz. Bu gıda çeşidinin etkisiyle Amerikan halkı dünyanın en uzun boy ortalamasına
Oğlum hani söyletmez. Amerika'ya gitti.
<laughs> Ya.
Ne oldu lan?
<laughs>
Moruk Kaliforniya'ya gidiyor hani söyletmez. Diyor ki Türkiye'de harcadığımın 3'te 1'ini harcadım diyor lan. Dolar orada, dolar dolar. Türkiye'de bir günde harcadığım paranın 3'te 1'ini harcayarak yaşadım diyor. Ve o adamların parası bizden 7 kat değerli.
Ha bundan bahsedecektim abi ben.
Ne sen ne amına koyayım?
Şimdi boydan bahsetti ya, uzun boylu oluyor falan diye hep
Ölçü birimi
Hayır
yerine.
olarak söylüyor sandık ama.
ya.
sahip 5 toplumundan biri. Yani kendinizi orada kısa hissetmeniz pek muhtemel. Teknolojinin de inanılmaz ucuz olduğunu ekleyelim.
Benim boyum 84.
Türkiye'de 9800 lira olan bir Android telefon modeli,
Bak şimdi bak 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 bak.
Çok güzel örnek diyor.
Amerikalılar için 700 ile 900 dolar
Yani senin 900 TL'n gibi. Anladın mı? Yalan. <laughs> Bizim de ekonomisi bir.
arasında değişen fiyatlarda. Yani Türkiye'de bir asgari ücretli bu telefonu almak için maaşının
Bak şimdi çok güzel anlatacak. Türkiye'de bir asgari ücret kazanan vatandaş bu telefonu almak için kaç gün çalışıyor? Bak şimdi bak.
3 katını öderken
Bir asgari ücretin 3 katını ödüyormuşsun sen bir iPhone almak için. Asgari ücretinin 3 katını ödüyorsun. Bak malı anlatır gibi anlatıyorum. Sen bir Android telefon alabilmek için bir ayda kazandığının 3 katını vermek zorundasın. Anladın mı? Bak şimdi.
bir Amerikalı maaşının yarısıyla
O da maaşının yarısıyla alıyor. Şu an anlayabildin mi kıt kafalı kardeşim?
Sen asgari ücretinin 3 katıyla alıyorsun. O maaşının yarısıyla alıyor bir aylık maaşının. Bak.
Hatta üçte biriyle
Şöyle düşün ya. Burada iPhone 11 1500 lira.
He. Gibi.
Gibi düşün.
alabiliyor. Kıyafet ve ayakkabıların da yıllarca eskiyip renginin solmayacağından emin olabilirsiniz. Çünkü satılan ithal mallar da dahil çoğunluğu A kalite. Hatta Türkiye'de üretilip Amerika'ya ihraç edilen kayısının bile daha ucuzunu orada bulabilirsiniz.
Ya biz bundan 3-4 yayın önce ya kayısı ya Malatya'dan çıkıyor ya.
<laughs> Evet, bu çok kötü bir durum ya.
Biz 3-4 yayın bundan 3-4 hafta önce bir yayında Amerika'daki içki fiyatlarını inceledik. Amerika'da yeni rakı almak daha ucuz mesela. Türkiye'de üretilen yeni rakıyı Amerika'da alırsanız daha ucuz alıyorsunuz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Veysel 3. ayın kutlu olsun kardeşim.
YouTube kanalında yapılan bir incelemede daha net görülüyor ki bir Amerikalının 104 dolar harcadığı market alışverişine bir Türk Türkiye'de 450 lira harcamak zorunda kalıyor. Kısaca hem daha çok kazanıyor hem de daha az harcayarak kaliteli ürünleri elde ediyorlar. Ancak ev ve kira fiyatlarının yüksek olduğunu da hesaba katmayı unutmayalım.
Abi o da olsun ya.
Amerika, göçmenler tarafından kurulan bir ülke olsa da gelenekleri ve toplumsal
Adam, adam.
MKK Aga'yı sorununu bezdirdi gittim Android telefon aldım.
Eyvah, ekmeğimizle oynuyorlar.
Zengin çözümü.
Bu zengin
<laughs> Zengin çözümü
Ekmeğimizle
çözümü.
bu.
oynuyorlar.
Benim öğrenci kardeşlerim ne yapsın MKGL?
yargıları oluşmuş.
Metin abi geldi az önce çözülecek dedi. Bakalım bekliyorsun.
Örneğin ülkenin bazı bölgelerinde erkeklerin koltuk altı kıllarını alması eşcinsellik eğilimi algısı uyandırabilir.
Abi en büyük ipne benim ama ben keserim ya, kimse kusura bakmasın. Ben en büyük gayim, evet en büyük top benim, en büyük gay, yani ben bir gay bireyim, gay vatandaşım. Ben koltuk altı kıllarımı kesmem.
Tabii ki buna kimsenin tepki gösterdiği yok ama oluşan izlenim bu yönde. Peşinize bıyıklı Amerikalıların takılmasını istemiyorsanız dikkatli olmalısınız.
Vay amına koyayım. Abi kokuyu.
Bu dev coğrafyada sıkılmanız imkansız. Neredeyse her şeyi bir kutlama ve eğlenceye çevirmişler. Ulusal bağırma yarışması, Arizona'da düzenlenen deve kuşu
Adam, adam.
Abi ben de gayim. Tamam gel sikişelim o zaman Emrullah. Ya siktir git. Allah belanı vermesin ya. Ne olsun ya? Adın Emrullah lan. Emrullah diye gay mi olur?
yarışı, Michigan'daki kiraz çekirdeği tükürme şampiyonası bunlardan sadece birkaçı.
Tövbe.
ABD coğrafyasının çok büyük bir bölümü şehirleşmeye kapalı doğal arazilerden
Adam, adam.
D Alyans. Sen de mi reis? Yok sen. <laughs> O, olmaz abi manitam kızıyor.
Adam, adam.
Tamam mı? Ya kardeş Allah aşkına bana öyle şakalar yapma ya. Sonra bana homofobik diyorlar. Yapma gözünü seveyim Memo.
ve milli parklardan oluşuyor. Binlerce kilometrelik çöller, ormanlar, buzullar, dağlar ve el değmemiş vahşi yaşamıyla
Ya. Buraya Türkleri ve anasını siksinler oranın bak.
akıl almaz bir doğal zenginliğe sahip.
Direkt bir tane otel.
Hükümet, tarihten kalan saraylarımız ve kalelerimiz yoksa bizim de milli parklarımız var sloganıyla uzun zaman öncesinden bu alanları korumaya başlamış ve şu anda dünyanın en çok el değmemiş doğal arazisine sahip ülkeleri arasında. Örneğin Oregon'un
Bak buraya Türkiye'ye ve şu ağacın altına geçip mangal yakıp sonra da burada bırakmazlarsa orospu çocuğu.
%98'i imara kapalı ve imara izin verilen bölüm %2'lik dilimde.
Adam, adam.
Amerika ormanlarla
Sana gay diyen vurduruyordur abi. Ya estağfurullah gay de olabilirdik ya. Ne olmuş yani?
kaplı bir doğa ülkesi olduğu için evinizin bahçesinde geyik, tavşan, sincap, hatta ayı görmeniz olası.
Bir tercih.
Aynı zamanda sahip olduğu binlerce ada ve kumsalla da güçlü bir sahil yaşantısına sahip. En önemli sorunlar ise sağlık sektörü ve çalışma alanında. Örneğin sigortanız yoksa tedavi görebilirsiniz.
Ha bak sigortanız yoksa size sağlam yerleştiriyor. Bizim ülkemiz bu konuda Allah var.
Adam, adam.
Bak bizim ülkemizin bu konuda Allah var chat. Bizde her türlü sağlık hizmeti var bizim ülkemizde. Burada öyle değil. Abi doğruya doğru eğri eğri. Selamünaleyküm canını yediğim iyi. O Emrah 48 hoş geldin kral.
Fakat daha sonra evinize gelecek olan fatura çok yüklü bir miktar olur ve bu parayı ödememe gibi bir lüksünüz de yok.
O parayı öderken yine hasta olursun amına.
Sigortasız olmak başa ciddi anlamda bela. Çalışma alanındaki sorunlardan en önemlisi ise ülkedeki çalışan nüfusun 1/4'ünün ücretli izne sahip
Moruk yanlış anlamayın şimdi başladınız ülkeyi gömmeye de. Kral yanlış anlamayın, bizim ülkedeki sağlık hizmeti öyle kolay kolay her Avrupa ülkesinde bile yok yani. Haberiniz olsun.
olmaması. Yani orada
Yavşak bugün bir yerine bir şey olsa devlet hemen karşılıyor amına koyayım.
bir işe girecekseniz öncelikle patronunuzla bu konuda anlaşmayı unutmayın.
Adam, adam.
Peki sizce
Savaş gazisi bile onay almadan MR çekinemiyor. Burada tabii Amerika'da öyle.
Amerikan halkını nasıl insanlar oluşturuyor? Yine oradaki Türklerin anlatımına göre toplum genel olarak hoşgörülü, kibirsiz ve saygılı. Ancak bireysel ilişkilerde yüzeysel ve dünyanın geri kalanını pek de umursamaz tarzda. Eğer kurabilirseniz
Ya umursamamaları çok normal abi. Şimdi burada Pakistan'da olan şey senin sikinde mi?
Hayır. Tabii ki de yani.
Ya o da Türkiye diyor ya. Amına koyayım diyor. Bana ne diyor? Ne yaparlarsa yapsınlar diyor.
arkadaşlıklarınızda çok da derin diyaloglara girmeyi pek de ummayın. Hatta Türkiye'yi sorarsanız alacağınız cevapların da yarıya yakını bilmiyorum ya da pek de umurumda değil olacaktır.
Ananızı sikeriz, futbola gelin bakalım.
İş olanaklarının çok olmasının da etkisiyle üniversiteyi bitiren gençlerin artık evlerinde yaşamak için geri dönmeleri garipsenen bir durum. Bu noktada aileler çocuklarının kendi evlerinde oturması, işe girmesi, hatta evlilik potansiyeli olan bir ilişki kurmasını bekliyor. Çoğu Amerikalı genç yaşta evleniyor. Ancak boşanma oranları da oldukça yüksek. Nüfusun %70'i Hristiyan, %2'si Yahudi ve %1'i de Müslüman. Din konusunda ayrım yaşamanızsa söz konusu bile değil. Ancak sosyal medyada ya da televizyonlarda her türlü değerle dalga geçtiklerini gördüğünüzde şaşırmayın. Buna alışmalısınız. Çünkü Amerika'da eleştiri konusunda cidden özgürsünüz.
Şeyi çok merak ediyorum ya. Mesela şu.
<laughs> Yok yok yok. Yok abi.
Evet.
Devam. Devam. Video devam.
Yok yok. Hiç konuşmayalım.
Go to Silivri. Direkt Silivri amına koyayım yani.
Fikirlerinizi açığa vurmanızdan dolayı size herhangi bir yaptırım
Hiç gerek yok abi.
Yani şu falan filan. Sen ne diyorsun?
uygulanmayacağı konusunda rahat olun.
Abi harbiden ya.
Kimse devlet liderini eleştirdiniz diye sizi tutuklamayacaktır. Ancak başka konularda, özellikle vergi ya da kadına şiddet, toplumu huzursuz etme gibi durumlarda kaşla göz arasında hapse girebilirsiniz.
Çok güzel.
Ülke hapishanelerinde 2,5 milyona yakın mahkum var. Önemli bir bölümü de siyahiler, Meksikalılar ve İspanyollardan oluşuyor. Konu yemeğe gelince porsiyonlar devasa. %40'ı obezite sorunu yaşayan bir ülke olduğundan mıdır bilinmez, ancak vereceğiniz sipariş Türkiye'ye göre 2 kat büyüklükte karşınıza çıkarsa şaşırmayın.
Oğlum hem çeyrek fiyatı hem iki katı çok güzel amına koyayım. Tam benim gibi hayvanlar için ideal ya.
Az para çok yemek.
Gelelim ordusuna. ABD ordusu yarısı yedek, yarısı
24 ay yaparım.
aktif olarak yaklaşık 3 milyon personelden oluşuyor ve yıllık savunma bütçeleri 670 milyar dolar. Askerlik genellikle 18 yaşını geçmiş, halkın ekonomik geliri daha düşük olan bireylerinden kurulan paralı birliklerden oluşuyor.
Hepsi paralı mı?
Ordu içinde kadınlar da erkeklerle beraber görev yapıyorlar ve dünyanın çeşitli ülkelerinde yüzlerce askeri üsleri var. 4 Temmuz 1776 yılında kurulan Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük silah ve savaş
Adam, adam.
Abi aga burger'ı bile daha lezzetli, yemekler efsane. Abi domuz etinden dolayı olabilir mi? Ben bir kere Yunanistan'da yanlışlıkla ağzıma aldım. Domuz etinden bahsediyorum bu arada.
Adam, adam.
Domuz eti yanlışlıkla bir kere Yani çok kötüydü, hemen kustum ya, çıkardım yani, böyle değişikti. Hamburger, evet hamburger. Yedim böyle, kadın geldi, excuse me, are you Muslim dedi. Dedim yes of course. Oh no need, this is ham ham dedi. Dedim ne ham dedi. Dedim ananı sikeyim seni. Püh püh püh. Eşhedü enne diye başladım direkt. Emrullah Tunç, obezitenin sebebi Amerikan kadınların yemek yapmaması.
Organizatörlerinden biri olarak da görülüyor. Genel olarak Amerikan devlet yapısını ve yaşam standartlarını tanıdık.
Adam, adam.
Bulacaksın bir Ankaralı, daha ne istiyorsun? Sokarım ABD'ye. Oğlum bak sen bu fikirlerini böyle çok net belli ediyorsun. Böyle yok Amerikan karıları yemek yapmış, seni sikerler Emrullah. Adın soyadın da var. Bir lince kurban gidersin var ya, aklını alırlar seni.
Özetleyecek olursak orada vezir de olabilirsiniz, rezil de. Bu %80 sizin elinizde, %20 de şansınıza kalmış.
Adam, adam.
Yok balık falan bayağı manyak.
Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için abone olmayı, çeşitli
Abi dünyanın en güzel balığı Yunanistan'da ya. Kimse hikaye anlatmasın. Ben yediğim en iyi balıkları Yunanistan'da yedim.
ve büyük hediyelerimden kazanabilmek için video açıklamasında linki olan Instagram hesabımı takip
Usta bırak mahal anlatma, biz burada az önce PlayStation 5 verdik. Ey yavrum ey.